Ne var ne yok soru cevapla devam ediyoruz. Konuşacağımız çok konu var ama sorumuzu hatırlatalım. Maymun çiçeği virüsünün görüldüğü ülkelerden birinin ismini yazmanızı istiyoruz. Ne var ne yok Beyaz Instagram hesabını hem takip edin hem de son fotoğrafın altına A B D yazın, Avustralya yazın, Britanya yazın, hangisine olursa zaten birçok ülkede görüldü Türkiye hariç. Ee, yazan on kişiye kitap seti gidecek. Kut kitabı gidecek ve tapınak kitabı gidecek. Tapınakta bilmediğiniz şeyler var. Enteresan bir tapınak. Mutlaka tavsiye ediyoruz bu kitapları. Bu arada şunu da hatırlatmadan etmeyelim. Geçen haftaki izlenme oranları program tarihimizin de en yüksek izlenme oranıydı. Milyon dolarlık yapımların yanına e, neredeyse dizi izlenme oranlarına bizi getirdiniz. Çok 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 sizlere teşekkür ediyoruz ilginizden dolayı. Şimdi devam edelim. otuz sekizle devam edelim. Amerika'nın sır gibi saklanan gizli belgeleri ortaya çıkmış. Daha önce savaş gemisinde de U F O alarmı verilmiş. Ee, çok konuşuluyor Murat Hocam. İşte U F O geldi gitti ama iki bin on dokuzda Pentagon bu olayı doğruladı artık. Dedi ki evet, bilinmeyen cisimler var. Ve giderek bu uzay olayının köpürtüldüğünü görüyoruz. Neden sizce?
Tabii U F O konusu Haluk Özdil hocamın konusu.
<laughs> Evet.
<laughs> Biliyorsunuz.
Selam olsun ona.
Selam olsun, buradan da adını almış olalım. Ee, şimdi U F O'lar konusunda gerçekten son dönemlerde Pentagon'un çok ilginç açıklamaları var. Yani özellikle savaş e, pilotları gördüğünü ve bunların kayda aldığını söylüyorlar. Ama ben eskiden beri düşüncem şu bu konuyla ilgili. E, bunlar U F O'ları e, bize göstererek, yani cambaza bak cambaza diyerek U F O'lar U F O tarzı bir silah üretiyorlar. Mesela gizemli bir silah üretebilirler. Çünkü bu konuyla alakalı da çok sayıda görüşler var, analizler var, analizler var. Yani U F O diye bize yutturup esasında U F O tarzı bir silah e, yaptıklarını söylüyorlar Pentagon'un. Bu tarz bir şey olabilir. Yoksa U F O, e, bilmiyorum yani bu bir bilimsel çalışma, uzmanlık alanı. Benim de çok uzmanlık alanım değil açıkçası U F O'lar.
Evet, evet.
O yüzden de bu kadar söyleyebilirim. Yani
Birazdan Türkiye'de görülen bir U F O görüntüsü olduğu iddia ediliyor. Yani hafta boyu bana atmayan kalmadı herhalde. Onu ekrana getireceğiz ve altı altı iki bin yirmi ikiyi konuşacağız ama bir de şu haberi de verelim. otuz dokuzda Çin kolonileştirmek için gezegen arayışına başlıyor. Ya iş büyüdü Serhat Hocam.
Evet.
Yani koloni kurmak için gezegen arayışı. Mars kesmiyor artık herhalde.
tabii şeyde e, şimdi yeryüzünü paylaştılar. Sıra e, gökyüzüne geldi.
Değil mi?
Orada tabii uzayda ciddi savaşlar var. Bunu daha önceki programlarda söyledik. E, orada uzay yarışı, uzaydan yer kapma, uzayda faaliyet gösterme. Çünkü İngiltere Genelkurmay Başkanı dedi ki bundan sonraki savaşlar e, belki dedi karada başlar ama uzayda biter. Uzay çok önemli.
Ha.
Dolayısıyla oraya uydu gönderme. Mesela bir şey örnek vereyim. Şimdi Elon Musk'ın biliyorsunuz birazdan o Türkiye'de göstereceğiniz şey de önemli.
Mesela Elon Musk'ın uyduları var biliyorsunuz. İşte kırk iki bin Starlink projesi var.
Starlink.
Bu e, proje çerçevesinde uzaya kırk iki bin uydu göndereceğini söylüyor. Bakın biz sonradan öğreniyoruz ki geçtiğimiz günlerde Çin e, Starlink projelerini araştırıyor. Eğer e, silah olduğuna kesin karar verirse vurmayı düşünüyor. Çünkü Starlink projelerinin asıl bize işte herkese internet, ucuz internet sağlayacağız diye yutturulduğu ama aslında hipersonik füzeleri tespit etmeye yaradığı biliniyor.
Öyle mi?
Tabii bir başka gerekçesi de şu, gizli yönü de şu. Mesela elektromanyetik dalga oluşturup uçak düşürebilme özelliğinin olduğu konusunda Çin'in ciddi şüpheleri varmış. Şu anda araştırıyorlar.
Hocam bir de yangınlarla da ilgisi olduğu yönde şeyler, görüşler vardı.
Tabii lazerle mesela lazerle yangın çıkarabilme özelliklerine sahip olduğu ve mesela Elon Musk'ın uyduları dünyaya çok yakın. Yani beş yüz kilometre ve bin beş yüz kilometrede bir alanda bulunabiliyor. Buradan ne yapabilirsiniz? beş yüz kilometreden siz rahatlıkla suikast yapabilirsiniz. Nitekim de hatırlarsanız Muhsin Fahrizade, yani İran'ın nükleer tesislerinin babası sayılan kişi uydu destekli yapay zekayla suikastla öldürüldü. O yüzden şimdi bu tür şeylerin arkasında ben sadece işte bu baktığınız zaman evet herkese ucuz internet verecekmiş. Bunlar hikaye. Bunun perde arkasında bir şey var. Mesela Çin'in yapay güneş projesi var. Şimdi elli milyar dolarlık bir proje olduğunu söylüyorlar. Sizce Çin elli milyar doları dünya daha temiz kalsın diye böyle bir projeye girer mi? Hayır. Yani birden çok kuş vurma e, projesidir. Dolayısıyla onu aynı zamanda silah olarak kullanabilecek bir zemin hazırlıyorlar.
Hmm.
Bu, bu da öyle bir şey olabilir.
Evet. kırk altıya verelim. Hindistan'daki bilim insanları hamam böceği sütü inek sütünden dört kat daha besleyici dedi. Serhat Fındık hocam.
Yani tamamen e, zırva bir şey.
Zırva mı?
Tamamen tabii şöyle, ben şimdi Hindistan bunu açıkladığına göre, Hindistan inekleri taptığına göre inek sütünden de herhalde yararlanmıyorlar. Ellerinde tek seçenek bol miktarda herhalde <laughs> hamam böceği var.
Yani hamam böceğinden ne kadar ama besleyici diyor.
Herhalde. Evet, çok da besleyiciymiş. Tabii bu hiç mantıkla, akılla bağdaşan bir durum değil. Eğer insanları sürüngen şeyine sokmak istiyorlarsa o zaman mantıklı olur da bizim fıtratımıza uygun bir durum değil bence bu ve çok mantıksız.
Yapay anne sütü demiştiniz. O nasıl hocam oluyor?
Evet. O da, o da tabii dünyanın en güçlü doktoru Bill Gates işin içinde. Ee, ya, yanılmıyorsam iki bin on sekizde, iki bin on sekizde iki bin on dokuz arasında başlıyor yapay süt, yapay anne sütü projesine. Sonra ne hikmetse <laughs> Amerika'da dünyanın en büyük bebek maması satan Firmanın ürünlerinde bakteriler ve mikroplar görülüyor. Deniyor ki o zaman sen hemen ürünlerini çekeceksin ve bir bebek maması krizi oluştu Amerika'da. Daha yeni yeni çözülmeye başlandı.
Evet, evet.
E şimdi bunlar herhalde tesadüf olamaz. Bebek maması bulamayan anneler nereye yönlenecekler? Kendi sütleri de yoksa yapay anne sütüne yönlendirecekler. Anne sütü bildiğimiz gibi dünyanın en üstün, en mucize besini şeyidir, besinidir. Nasıl bunun yapayı yapılabilir? Her annenin kendine özgü, bebeğine özgü anne sütünün içerikleri vardır, değişir. Yani bu da şey akıl kârı bir şey değil. E, doğalı varken neden yapay özendirilsin? Yani e, sağlıkla da, tıpla da, e, insanlıkla da, aklımızla da hiç uyumlu olmayan şeyler bunlar, öneriler.
Her türlü aklımızı alay ediyorlar.
Evet.
Ya burada bütün e, e, dikkat çekici konu şu. Yani doğal olan her şeyi değiştirmek istiyorlar. Yeni bir insan tipi, yeni bir ekolojik sistem, yeni bir para sistemi. Ya bakın dikkat ederseniz her şeyi e, doğalını değiştiriyorlar. Şimdi geçtiğimiz günlerde mesela şeyi konuşuyoruz değil mi? Dijital para e, sistemi geçecek. Büyük bir ihtimalle iki bin yirmi beş yılında biz dijital paraya geçeceğiz. Geçtiğimiz günlerde e, Almanya'da çok önemli bir şey oldu. Sistem çöktü. Kredi kartı sistemleri çöktü, işlemiyor. Ve hatta bir ünlü gazeteci bizim buradan bir e, toplantı için oraya gitmiş. Cebimde para yok diyor. Kredi kartım var. Ama diyor istediğimi mutlaka almam gereken bir ilacı cebimde nakit olmadığı için alamadım. Üç gün sistem çalışmadı. Bakın böyle bir döneme giriyoruz. Şimdi bu süt meselesi çok önemli. Yapay süt. Bir de yapay et vardı değil mi?
Evet.
Bakın her şeyin yapayını yapıyorlar artık. Bunun gerekçesi de şu, diyorlar ki ya dünya, dünya işte efendim bu kadar e, şeyi sayıdaki insanı besleyemiyor vesaire filan. Bu da tamamen uydurma yalan. Bağımsız bilim insanları diyor ki bu dünyadaki olanaklar, nimetler otuz milyar insanı besleyecek nitelikte. Yeter ki biz doğru kullanmasını bilelim, yeter ki biz adaletli paylaşmasını bilelim.
Paylaşmayız. Doğru. Doğru. Şimdi e, bu arada birazdan Türkiye'de bir U F O iddiası var. Onu ekrana getireceğiz. Pazartesi günü altı altı iki bin yirmi iki bir ritüel günü mü? Bunu konuşacağız. Ekranlarınızın başında kalın. Kitap kazananları da on on beş dakika sonra açıklayacağız. Ne var ne yok Beyaz Instagram hesabına maymun çiçeği vakasının görüldüğü ülkelerden birinin adını yazın. Hem takip edin hem de son fotoğrafın altına yazın. kırk beşi versin arkadaşlar. Finlandiya'da birçok şehirde ekmek krizi ortaya çıkmış bu kez de. Ekmek yok diye marketlere hücum edilmiş, fırınlara hücum edilmiş. E, hep lokal lokal işte bebek maması krizi, orada şu kriz. Hep bir gıdada ama bir sorun var. Ulaşmada sorun var gıdaya.
Baştan beri temel hedef buydu. Yani insanları açlıkla terbiye etmek ve dünya çapında bir gıda isyanı, gıda kıtlığı tertiplemek, onu da koronavirüs sürecinde kapatmalarla birlikte bunu başardılar. Şu anda da mesela o da yetmedi. Ukrayna-Rusya savaşı. Yani Rusya'nın burada nasıl çekildiğini, nasıl tuzağa düşürüldüğünü herkes biliyor. Gözümüzün önünde olan bir şey. Ve ekmek krizi niye var? E çünkü hem Rusya hem de Ukrayna buğday ambarı. Yani dünyada yaklaşık yüzde otuz beş civarında bir e, buğdayı dünyaya bu, bu bölge veriyor. E siz bu bölgede savaş çıkardınız.
Daha sonra da daha önce de koronavirüs nedeniyle ülkeleri kapattınız. O ulaşımı, yani nakliye işini kopardınız. İnsanlar gıdaya ulaşamadı. Şimdi bu ekmek krizi sadece burada değil, e, Finlandiya'da değil, aynı zamanda bakın e, bir ülkede e, yavaş yavaş bu yayılıyor. E, dolayısıyla da her ülkede görülebilecek kriz, önümüzdeki günlerde en çok konuşacağımız konular bu ekmek krizi, e, temel gıda krizi vesaire filan.
Evet. kırk yediyi verin arkadaşlar. İşte enerji krizi İngiltere'de varmış, spor salonları ve yüzme havuzları kapanacak.
Yani enerji krizi de zaten birbirlerini tamamlayan şeyler. Bakın bunlar da aynı şekilde yine tedarik zinciri enerjide de kaldı. Bir de iklim değişikliği diyerek mesela temiz enerji tırnak içerisinde temiz enerjiye geçiş sırasında devletler buna hazır, hazırlıksız yakalandığı, yakalandığı için o değişim ve dönüşümü bir an önce yapamadıkları için şimdi sıkıntı çekiyorlar. yirmi bir Haziran çok önemli. yirmi bir Haziran'a dikkat etsinler.
Ne var hocam yirmi bir Haziran'da?
yirmi bir Haziran'da e, elektrik kesintilerinin had safhaya çıkacağı tarih olarak söylüyorlar.
Sebep?
Çünkü sebebi de şu, diyorlar zaten bir enerji krizi var. Biliyorsunuz Rusya birçok ülkeye enerjiyi de kesti. Bu var. Bir de e, normalde bu tedarik zincirinin koptuğu için bu değişim ve dönüşümü, temiz enerjiyle ilgili değişim ve dönüşümün hızlı yapılamadığı, ama yirmi bir Temmuz, yirmi bir Haziran dedikleri tarih ise klimaların daha çok çalışacağı, çünkü sıcakların geldiği ve dolayısıyla da yirmi bir Haziran'da artık elektrik pandemisi olabileceği konusunda çok sayıda görüşler var.
Enteresan, bunu yazın. Evet, yirmi bir Haziran'da elektrik pandemisi yaşanabilir.
Evet.
İlginç. Peki kırk sekizi verelim. Sürpriz yumurta üreticisinden, ismini söylemiyoruz. Salmonella virüsü açıklaması, biliyorsunuz çocuklarımızın daha çok aldığı bir durumdu. Ham maddeler aracılığıyla ya da çalışanlar tarafından bulaştırıldı açıklaması geldi bu hafta. Serhat Hocam, tabii çocukların tehlikede olduğu bir durumdu. Çok sayıda çocuk da etkilendi.
Evet, evet, evet. Etkilendi. E tabii bu da yani enteresan şeyler. Bunların çok ünlü e, dediğiniz gibi.
Ya bu kadar ünlü bir firmanın.
Yani akıl alır gibi değil. Ya kasıt var ya bunlara bir sabotaj var. Ne kadar ürünle bulaştırıldı onu da tabii bilemiyoruz. Bir açıklamada bildiğim kadarıyla yapmadılar. Çok kötü yani, çocuklara zaten hedef alınan her şey bizim tüylerimizi diken diken yapıyor. Çok üzücü yani bu, bu şeyde.
Hani beklediğimiz bir şey vardı ya, hep yaşlılar etkilendi virüsten, bu kez çocuklar mı acaba etkilenecek, değil mi?
Evet. Tabii, tabii. Çünkü çocuklar hedef olunduğu zaman biz özellikle bizim toplumumuzda biliyorsunuz biz çocuklarımız için canımızı veririz ve bu da tabii en çok bizi tedirgin eden hadiselerden biri oldu.
Evet.
İnşallah ölen bir çocuk olmamıştır, bilmiyorum ama.
İnşallah, zannetmiyorum olmadı ama etkilendi çocuklar. elliyi verelim. Rus ordusu Barents Denizi'nde hipersonik füzenin test atışını gerçekleştirdi. Tsirkon isminde hipersonik bir füze, bakın ekranda. Murat Hocam, bu iş nereye gidiyor?
Şimdi son yıllarda özellikle <clears throat> Putin'le birlikte, yani iki bin yılından sonra Putin gerçekten savunma sanayinde, Rusya savunma sanayinde çok önemli işler yaptı. Çok başarılara imza attı. Gerçekten dağılan bir Sovyetler Birliği vardı. Onu tekrar yeniden toparladı. Özellikle savunma sanayiye çok ciddi yatırımlar yaptı ve de dünyanın herhangi bir noktasını Rusya'dan, Moskova'dan vurma e, kapasitesine, kapasitesine, e, kapasitesine ulaştı.
Kapasitesi.
Şimdi dolayısıyla da e, bu hipersonik füzeler son yılların e, en modern, e, en gelişmiş füzeleri. Yani e, takip edilmesi, e, tespit edilmesi çok zor bir e, silah, çok tehlikeli bir silah. Zaten A B D ve Batı İttifakı'nın en çok korktuğu silah türü olduğu için de Rusya'yı bir şekilde zayıflatıp, ekonomik olarak zayıflatarak bu projelerden vazgeçirmeye çalışıyorlar. Bu da tabii zaman zaman özellikle şeyde de deniyorlar, Kuzey Kutbu'nda da deniyorlar, nükleer denemeler yapıyorlar vesaire. Ee, bu da o denemelerden bir tanesi. Yani dünya esasında bir e, küresel savaşa doğru gidiyor. Baktığınız zaman bu bölgesel savaşlar zamanla çoğalacak. Bölgesel savaşların yerini küresel savaşlar alacak gibi gözüküyor şu anda.
Evet. elli üçü verelim. İspanya Meteoroloji Ajansı, Ajansı İspanya'ya kurşun dioksit, gümüş iyodir, diatomit pis, püskürtüldüğünü iddia edilmiş. Bunu itiraf etti diye haber geçilmiş. elli üç arkadaşlar. Evet hocam, e, Serhat hocam, yani böyle bir şey mümkün müdür sizce?
Bu chemtrail diye bir şey çıkmıştı. Hocamız daha iyi bilir. E, kimyasalların e, uçaklar tarafından püskürtülmesi. İspanya Meteoroloji Ajansı da bunu kesinlikle onayladı. Demek ki böyle bir şeyin ülkemizde de semalarında da biliyorsunuz bayağı bir şey oldu, paylaşımlar da oldu.
Yani chemtrail, o bulutlardaki izler.
Evet, evet, evet izler.
Arkadaşlar birkaç fotoğraf bulabilirseniz Google'dan. Ya, ya bu gerçek mi yani?
Şimdi
Yani itiraf ettiğine göre ki çok da ciddi bir ajans bu. Herhalde gerçek.
bu chemtrail konusu tabii çok önemli.
Murat hocam?
Bununla ilgili ben kendi YouTube kanalımda da bütün belgeleriyle verdim. Ee, çünkü çok farklı görüş belirten insanlar var. Şu var, şimdi diyorlar ki mesela o uçaklarda gördüğünüz hani izler var ya, bulut tarzı izler oluyor.
Evet.
Uçakların çıkarmış olduğu. Onlar diyor ki işte efendim diyor sıcakla soğuk havanın karışımından meydana gelen bir iz diyor. Bulutumsu bir iz. Bazı görüşler var. Bilimsel olarak böyle açıklıyorlar. Ama bir kısımda diyorlar ki ya havalar sıcak olduğunda da aynı şey oluyor. Nasıl sıcakla soğuk karışımı olan bir şey? Burada şu var. Birileri açıklama yapması lazım. Birileri derken bir ülkenin mesela bu konuyla ilgili meteoroloji birimi çıkıp diyecek ki ya hayır arkadaşlar bunu söylüyorsunuz ama bunun bilimsel şeyi gerekçesi şudur. Esasında bu böyledir. Ya bizim ülkemizde de yapılmıyor. Israrla yapılmıyor. Diğer ülkelerde de bakın mesela İspanya yapmış. Tamam mı?
Yani dolayısıyla da yıllardan beri bunu insanlar dile getiriyor.
Bu çok büyük bir yani efsane olarak ilerliyor çünkü chemtrail efsanesi.
Evet. Yani siz bir şeyi açıklama yapmıyorsanız, o anlatmıyorsanız o efsaneleşir doğal olarak. İnsanlar merak ediyor. Gerçekten uçaklar ciddi anlamda bir püskürtme yapıyor mu? Yapabilir de. Ama bunu devlet bir şekilde ilgili organları aracılığıyla açıklığa kavuşturması lazım.
Mesela kurşun dioksit yaysalar ne olur hocam? Püskürtseler bunu.
Şimdi tabii oradaki yani yukarıdan e, çok yukarıda çünkü şeyler. Onlar e, aşağıya ne kadar etkili oluyor insan sağlığı normalde biliyorsunuz. Özellikle çok trafik yoğunluğunun olduğu yerlerde kurşun, kronik kurşun zehirlenmesi vardır uzun süreçli. Ama öyle bir durum hani ne kadar etkiler, nereye kadar düşer bilemiyorum.
Ha.
Burada tabii meteorologlar e, bir de bu açıklamayı yaptı ama itiraf ediyor da peki neden püskürtüldüğünü söyledim acaba onu da bilmiyoruz. Yani niye püskürtüyorlar ki bunu?
Evet.
Yani işte onu açıklaması lazım. Yani nedir?
Çünkü bunlar sağlıkla, evet mesela sağlığı, sağlığın tehlikeli olan şeyler bunlar, ürünler.
İnsanları zehirlemek mi istiyorsunuz?
Yani sağlıklı ürün değil bunlar. O da enteresan.
Enteresan.
Çok.
Peki chemtrail görüntülerini arkadaşlar bulsunlar. elli bir gelsin. elli iki gelsin hatta. S T M Genel Müdürü Özgür Güler Yüz. yirmiden fazla ülkeyle kargo kamikaze İHA konusunda görüşmeler devam ediyor. Biliyorsunuz bu kargolarımız Libya'da savaşın seyrini değiştirmişti. Öyle bir yapay zeka ki e, vurma emrini almasına gerek yok. Yapay zeka kendisi karar veriyor.
Evet, Türkiye'nin en önemli ve en iyi olduğu alanlardan bir tanesi bu yapay zeka destekli insansız hava araçları.
Biz burada özel, dünyanın bir özel bir alanı olduk değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Niş, nişimiz bu bizim.
Bakın burada belki dünyanın beş ülkesi arasına giriyoruz ama Türkiye'nin burada bir özelliği var. Bunları, bu sistemi, yani insansız hava araçlarını sahada en iyi kullanan ülkeyiz. Bunu ben demiyorum, bunu Amerika Birleşik Devletleri de diyor, İngiltere de diyor vesaire. Çünkü bu konuda rapor hazırlıyorlar. Tamam diyorlar, biz de üretiyoruz. Amerika Birleşik Devletleri de üretiyor, Çin de üretiyor, Rusya da üretiyor, İran da üretiyor. Ama diyorlar ya Türkler bunu sahada çok enteresan bir şekilde kullanıyor çünkü çok isabetli kullanıyor. Dolayısıyla burada kullanım da önemli. Yani Türkiye hem bu teknolojiyi yakaladı hem de o teknolojiyi sahada en iyi uygulayan ülke.
Doğru. Okey. Bu arada chemtrails görüntüleri geldi.
Kargo çok önemli. Evet. Burada işte bakın yani evet, yani sürekli böyle bir e, iz bırakıyor ama bunu sadece işte soğuk havayla sıcak havanın karşılaşma, karşılaştıktan sonra meydana gelen bir görüntü olarak açıklamak yetersiz.
Ya bu mesela bu izler çok konuşulur böyle. Çok şüpheli.
Bunu çıkıp devletin ilgili birimi bunu açıklaması lazım. Nedir bu? Yani sürekli uçaklar, mesela biz de hocamla uçak seyahati yapıyoruz ama yani onlar bırakmıyor mesela. Niye? Hangi uçaklar niye bırakıyor? Her uçak neden bırakmıyor?
Evet, bu bir detay, yani net bir şekilde anlatılması lazım.
Tabii.
Doğru. Peki şimdi gelelim elli beşe arkadaşlar. Görüntüler Nazilli'den gelecek bir U F O iddiası var ki bu hafta herkes paylaştı. Nazilli'de çekildiği iddia edilen görüntü. Sizce U F O mu?
Şimdi ilk başta baktığınızda bu bir normal klasik U F O görüntüsüne benzemiyor. Yani şekil olarak U F O görüntüsüne benzemiyor. Daha çok böyle sanki bir e, ışık hüzmesi, e, yani mesela
Sanki bir kutlama varmış da ileriden ışık hüzmesi yansıtmışlar gibi bir yandan da.
evet acaba gerçekten
Ama bunu çok çeken olmuş, çok attılar. Böyle bir iddia dolaştı sosyal medyada.
çok gündem mi oldu? Evet.
Gündem oldu.
Gündem mi oldu? Çok garip bir
T T de oldu hatta Nazilli diye.
çok garip bir görüntü. E, hatırlarsanız bu Elon Musk'ın uyduları bir ara e, böyle kuyruklu yıldız zannettiler. Bizim Trakya'da görüldü.
Evet, evet.
E, Kocaeli tarafında görüldü. E, insanlar çıkıp izledi kuyruklu yıldız diye ama oysa Elon Musk'ın uyduları çıktı. Takım yıldızı. Şimdi bilemiyoruz. Bakın uzaya o kadar şey cisim gönderiyorlar ki
Mesela Elon Musk bunu gönderirken kimden izin aldı?
hiç kimse de.
Bu enteresan değil mi ya?
Pentagon'la anlaşma yapıyor, <laughs> gönderiyor. Yani sen gönder bakalım. Bırak. Uydu göndermeyi bırakın. Bir tane helikopter, küçük helikopter örneği yapın. Uçurun bakalım. Uçuramazsınız.
Ya mesela şimdi bu dronlar işte bilmem kaç metreye çıkınca e, aracınıza sinyal geliyor.
Tabii.
E, Türkiye bunu geliştirdi. Diyorlar ki daha fazla yukarı çıkma, tehlikeli oluyor. yüz metre mi?
Evet.
Yani tam bilmiyorum.
Evet. Ama
Fara, farazi bir şey. iki yüz metre zannedersen. Çıkamıyorsunuz mesela. Ya en ufak bir şeyden bahsediyorum. Elon Musk bunun iznini nereden aldı?
ama El, Elon Musk kırk iki bin tane uydu gönderiyor. İznini kimseden almıyor.
kırk iki bin oldu mu hocam o kadar?
Kendi evet kırk iki bin göndermedi henüz. Gönderecek.
Gönderecek.
Şu ana kadar on iki bin uydu gönderdi. Söylenen şey de şu. Biz dünyaya ucuz internet vereceğiz.
İnternet. Ukrayna'ya verdi.
Oysa bak Ukrayna'ya verdi savaşın içerisinde. Yani onu demek istiyorum. Bize gösterilen bu projelerin arkasında bambaşka bir proje var esasında. Ama bize doğrudan onun gerçek amacını söylemiyor. Çünkü karşı çıkar insanlar, infial oluşur vesaire. Şimdi burada da ben artık olağan görüyorum. Havadaki bu ışık süzmelerini, hüzmelerini neyse e, cisimleri vesaire bunlar ya U F O deyip geçmemek lazım. Bunu e, eminim devletimiz takip ediyordur. Bu ışıkların ne anlama geldiğini. Niye burada? Denizde de demiştiniz değil mi? Nazilli.
Nazilli'de.
Nazilli'de. Niye Nazilli?
Kuzey Atacan vardır. Selam olsun ona. U F O konusunda uzmandır. Sahte diyor bu görüntü için.
Yani ya ben de söyledim, U F O'ya benzemiyor zaten görüntü olarak.
Yani böyle bir şey olamaz diyor muhtemelen. Peki şu elli altıyı da verelim. Rusya'da Kamçatka kentinde yanardağda patlama meydana geldi. Yanardağ patlamaları fazlalaştı. Ee, bu da The Economist'in kapağında da vardı. Yanardağ patlamaları çok fazla oldu bu aralar. İlginç bir şekilde takip ediyoruz.
Tabii depremlerin habercisi olarak da söyleniyor e, yanardağ patlamaları.
Değil mi Murat Hocam? Olabilir.
E, yani dediğim gibi doğa son yıllarda çok tahrip edildi. E, yanardağlar da zaten doğal oluşumlar. Belki tamamen doğaldır. Yani The Economist'in tabii The Economist'in o The Economist'in de, e, kapakları genelde çıktığı için tabii ister insan insan ister istemez şüpheleniyor yani.
Ama şu an her şeyden şüphelendiğimiz için Serhat Hocam, yani her şeyden şüphe durumu var hepimizde. The Economist verince tabii. Kuru kafa kapağını tekrar hazırlasanız arkadaşlar. Serhat Hoca ve Murat Hoca'nın yorumunu merak ediyorum.
Evet.
Economist'in kuru kafa kapağı. Onu siz hazırlarken elli dokuzu verin. Şimdi pazartesi günü altı altı iki bin yirmi iki tarihi.
Şimdi altı altı ikileri toplayınca da altı ediyor. altı yüz altmış altı. Bunun bir ritüel olduğu, ritüel günü olduğu iddia ediliyor kimi uzmanlar tarafından. Mustafa Kurnaz'ın bizim geçen hafta konuğumuzdu. Bir iddiası var. O da Mitras Tapınağı'nda ayin yapılacak. Diyarbakır'da oteller yüzde doksan beş oranında dolu diyor. E, Mitras Tapınağı'ndan görüntü de getirelim. altmış biri verin arkadaşlar. E, yorumunuz nedir hocalarım?
Tabii ezoterizm konusunda benim uzmanlığım yoktur. Ee, ama bu tür tarihleri,
Bu Mitras'a Rothschild ailesi geliyor biliyorsunuz her zaman.
bu tarihlerde mesela böyle e, özen, e, özel tarihlerde tarihler vererek dikkat çekmek isteyen gruplar oluyor. Ee, dolayısıyla o tarihlere dikkat etmek lazım. O tarihte mesela böyle bir merak uyandırıp merak uyandırıp o tarihte bir reklam da yapabilirler.
elli dokuzu verin. elli dokuzu verin.
Böyle bir durum da olmuştur. Ee, daha önceki e, tarihlere baktığınızda işte e, sıfır beş sıfır beş iki bin yirmi ikide diyebilirlerdi.
Rusya-Ukrayna Savaşı yirmi iki sıfır iki iki bin yirmi ikide başladı.
Yani bu tarz
Evet, evet, evet.
Enteresan değil mi?
bu tarz tarihler olur.
Enteresan.
Ama şimdi bu tarihte de şu olacak demem, öyle bir olayı öngörmem söz konusu değil açıkçası.
Evet. Serhat Hocam var mı fikriniz?
Bazı sayıları gerçekten şey yapıyorlar yani.
Numeroloji var değil mi?
Tabii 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 altı yüz altmış altı yani tesadüf değil. Şimdi bu, burada bu tarihte bir şey olursa tesadüf olarak görmem ben. Zaten tesadüflere hiç inanmıyorum. Mesela dokuz on bir, dokuz Eylül şeyleri, on bir Eylül pardon.
on bir Eylül.
O da orada da şey, çünkü biliyorsunuz orada Amerikan şeyinde önce ay dokuz, sonra gün, yani dokuz yüz on bir, dokuz on bir filan. Yani bu tip sayıları çok ya birbirleriyle hani bunu biz yaptık bakın bilin anlamında bir mesaj gönderiyorlar, bilemiyorum. Ee, yani bakın bu da böyle bir enteresan. Bir ara sıfır altı sıfır altı iki bin altıda da böyle bir şeyler söylediler.
Evet.
E, dikkatli olmak lazım tabii. Bir yer bir şey çıkabilir.
Pazartesi günü takipteyiz hepimiz.
Evet.
altı altı iki bin yirmi ikide özel bir şey var mı?
Hadi bakalım ne olacak?
Evet. Peki The Economist'in The Coming Food Catastrophe, yani yaklaşan gıda felaketi e, kapağı çok konuşuldu.
Ya da gıda felaketi yaklaşıyor.
O üç başağın üzerinde de kuru kafalar var.
Ee,
E, yorumlarınızı merak ediyoruz.
tabii şimdi e, The Economist gerçekten e, bu kapaklarıyla dünyada ciddi bir merak uyandırıyor. Ve de attığı kapaklar sıradan kapaklar değil. Bunu kabul etmek lazım. Çok ciddi analistler çalışıyor. Çok ciddi haber kaynakları var. Çok ciddi imkanları var. Biliyorsunuz bin sekiz yüzlü, sekiz yüzlü yıllardan beri çıkan bir dergi.
Evet.
Şimdi burada çok enteresan. Burada kıtlığı, burada kıtlığı simgeliyor.
Kuru kafaları yakın gösterseniz arkadaşlar.
Yani kuru kafalar buğday tanelerin yerine kuru kafalar. Yani diyor ki açlıktan öleceksiniz. Bunun <laughs> kısa anlatımı bu.
<laughs> Anlatımı bu diyorsunuz. Evet.
Açlıktan öleceksiniz. Buğdayın yerine kuru kafa işte. Yani bu o bit, kıtlık var, bitmiyor. Ama şunu tekrar söylüyorum. Dünyada bir kıtlık yoktur. Bakın bizim ülkemizde de olmayacak. Ama şu var. Şimdi siz üretirseniz, e, siz adaletli paylaşım yaparsanız, dünya kaynaklarını israf etmez iseniz dünyada kıtlık olmaz. Çünkü bağımsız bilim insanları diyor ki bu dünyanın olanakları, nimetleri otuz milyar insanı besleyecek kadar var.
Ama işte bu dünyanın nimetleri on tane kişinin cebine gidiyor. Az önce Oxfam'ın raporunu sizlere aktardık. Diyorlar ki dünyanın yüzde ellisi koronavirüs döneminde zayıflarken, yani e, fakirleşirken on kişi servetine servet kattı. Şimdi böyle yaparsanız açlık olur, kıtlık olur. Bu da onu diyor esasında. Yani dünyada baktığınız zaman bakın gıda ve ilaç beş tane firmanın elinde. Burada şimdi isimlerini saydığımız zaman reklama giriyor. Dolayısıyla da bak beş tane firma bunu ele geçirmiş. Az önce o Oxfam'ın raporunda size söylediğim bir tane gıda firmasının koronavirüs döneminde normal karı üzerine yirmi milyon dolar ekliyor günde. Hocam yirmi milyon dolar.
İnanılmaz.
Korkunç bir rakam. Şimdi dolayısıyla da bunlar istedikleri zaman piyasaya arz ediyor ürünü, istedikleri zaman kısıyorlar. İşte çocuk maması en bariz örneği. Yani dünyanın en büyük çocuk maması üreten firması ihbar yapılıyor F D A'ye, yani İlaç ve Gıda Dairesi'ne. Diyorlar ki bunda bu var. Dört kişi şey yapıyor, evet. İhbar ediyor, şikayette bulunuyor. Bütün çocuk maması toplatılıyor Amerika'da. Ne oluyor? E, kıtlık oluyor. Kıtlık çıktı. Mama yok. Mama yok. Esasında mama var ama yok. Toplattı çünkü.
Serhat Hocam yorumunuzu alalım.
Ben de aynı fikirdeyim. Buradan hayırsever e, iş adamı Bill Gates'e çağrıda bulunuyorum. Yani böyle çiçek aşısıyla, çiçek virüsüyle uğraşacağına bence bu kıtlığı, gıda kıtlığını çözsün.
Evet. Peki şimdi kitap kazananları açıklayalım. Anıl Kuşçu, Bahar Ovacık, Kemal Mahmut, Arda Tanyürek, Çiçek Hamza, Yusuf Çamlı, Murat Vural, Demet Ohrili, Cansu Yumak, Can Ramazan Yılmaz. Bu isimlere kitaplar gitmiş oluyor. Murat Akan Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. İyi geceler diliyorum.
Profesör Doktor Serhat Fındık çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok sağ olun. İyi ki geldiniz, iyi ki katıldınız. E, programın tekrar Ne Var Ne Yok YouTube kanalında oradan tekrarını izleyebilirsiniz. Haftaya Perşembe görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.